Tüm vatandaşlarıma ve de özellikle de genç arkadaşlarıma, öğrencilerimize ve de Atapark'ı kullanan tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Uşak'taki yaşayan vatandaşlarımızın daha kaliteli, daha konforlu ve de iletişim olaraktan erişilebilirliğe çok daha önem verdiğimiz için bir hizmeti daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Atapark içerisinde Wi-Fi ücretsiz. Artık yani internet Atapark içerisinde ücretsiz. Şu anda 10 adet son sistem verici kuruldu buraya. Bu kurduğumuz vericilerle 7/24 ücretsiz olaraktan hizmet alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi cep telefonunuza bu sayfaya Uşak Belediyesi Wi-Fi olaraktan girdiğinizde Uşak Belediyesi ücretsiz internet ve de burada giriş bölümüne tıkladıktan sonra bunu takip ettiğinizde ilk önce buraya girişiniz ve üye olabiliyorsunuz. Böylelikle Atapark içerisinde hem sosyal tesislerimizde hem kulemizde herhangi bir bölümünde burada artık ücretsiz internetle sahip olabileceksiniz. Bu da bizim başta öğrencilerimiz olmak üzere, üniversite öğrencilerimiz, lise öğrencilerimiz olmak üzere tüm vatandaşlarımıza bir hizmetimiz daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bizim vatandaşımızın konforu bizim en önemli önceliğimizdir diyorum. Tüm vatandaşlarıma sevgi ve selamlarımla.
I'll go. Hands on the bridge, feel the rhythm of the train. Hands on the window, feel the rhythm of the rain. Hands on the throat, feel the rhythm of your talk. Hands on your leg, feel the rhythm of your walk. Hands in the sea, feel the rhythm of the tide. Hands on your heart, feel the rhythm inside. Hands on the rhythm, feel the rhythm of the rhyme. Hands on the rhythm, feel the rhythm of the rhyme. Hands on your life, feel the rhythm of time. We're ready.